Aklındaki kişi şu anda ne düşünüyor? Seninle ilgili. Hemen bakacağım. Senin çok huzurlu olduğunu düşünüyor. Ona göre şu anda sen inanılmaz derecede huzurlusun. Kendi kendinle vakit geçirdiğin dönemlerden geçiyorsun. Aslında yalnızlık senin artık şu anda pek de umurunda değil. Dinlenmek istiyorum, huzur istiyorum. Huzurumu kaçıran her şeyden uzaklaşıyorum. İnanın veya inanmayın. Seni bu enerjide görüyor. Huzurdasın, huzuru keşfettin. Şu anda statüne çok fazla yöneldin. İş mi, para mı, kariyer mi, eğitim mi? Huzurumdayım ve benim yapmam gereken işler var. Bu işleri artık huzurla yapmak istiyorum. Senin şu anda kendine enerjini çok fazla <laughs> kendine çevirmişsin. Benim enerjim kendimle, kendi yükselişimle. Her ne durumdaysan oradan kendini bir tık fazla yukarıya yükseltmek istediğin enerjilerde görüyor seni. Ve başka ne düşünüyor? Karanlık düşüncelerinden çıkmışsın. Karanlık düşüncelerinden çıkmışsın. Artık bu labirentin içerisinden çıktı. Huzuru keşfetti. Nelere önem vereceğini keşfetti. Gerçekten karanlık düşüncelerdeymiştin. Belki de önceden aklındaki kişiyi çok fazla kafana takıyordun. Sonra anladın ki bu karanlık düşünceler, bu labirent seni aynı yerde döndürüp duruyor. Artık senin bu karanlık düşüncelerden kurtulduğunu, senin bu labirentten çıktığını, artık şu anda kendi konfor alanındasın, kendi tapınağındasın, kendi mabedindesin. Kendini kapatmışsın, sanki orada kendi kendinle vakit geçiriyorsun. İzole olmuşsun. Kendi kalendesin. Kendi kalende ama yalnız çok fazla <laughs> güçlü diyor kalesi, güçlü. İyileşmiş görüyor seni. Ve çünkü sen artık çok değişmişsin hayatında, ona göre sen dönüm noktası geçirdin. Artık senin bir dönüm noktasından geçtiğini görüyor. Belki de zannetti ki bu aklındaki lüzumsuz, belki de zannetti ki arkamdan koşsun, bensiz karanlık düşüncelerde geçsin, huzuru bende bulsun, enerjisini kendine çeviremesin gibi düşüncelere kapıldıysa da artık bunların olmadığını, artık istediği enerjilerin ona akmadığını senin tarafından düşünen bir aklındaki kişi var. Çünkü sen artık burada başarı kupasını kaldırmaya başlamışsın. Lakin bu kupayı kendin kaldırıyorsun. Güvenin yalnızca kendine, seni böyle görüyor. Yokluk bilinci. Yokluk bilincindeydin. Belki de çok fazla yokluk bilincinde hatalar yaptın. Yalnızlıktan korkuyordun. Aklındaki kişiyle kendini o kadar kafadar ve uyumlu zannediyordun ki inanman gereken şeylere inanıyordun. Fakat senin artık bu yokluk bilincinden kurtulduğuna, Senin artık gizli motivasyonlarda olduğuna inanıyor. Senin ondan bir şeyler gizlediğine inanıyor. Hakkında böyle düşünüyor. Sen hayırdır inşallah. Ne oluyor yahu? Sen bir gizli motivasyonlarda mısın? Senin motivasyonun da gizli. Ne yaptığını ne ettiğini bilmiyorum ama sanki artık huzurdasın. Sanki benim yokluğumdan kurtuldun. Kendi kendinle benimle ilgili yaşadıklarımdan sanki kurtulmaya başladın. Sanki böyle yönelimin farklı alanlara, farklı bahçelere kapılar açtın. Farklı yerlere pencerelerini açtın. Bu olması gerekendi. Göklerdeki ustalar en sevdiğim kart ilahi adalet devrede. Çünkü sana yaptıkları, ettikleri önüne çıkmış. Sanki artık sen onu aynalıyorsun. Ona göre hakkında böyle düşünüyor. Aynalı bir göreve girdin. Yani bana ettiklerini artık ben de göreceksin. Fakat dedi ki bu konuda sistem ona ektiklerini biçtiriyor. Sanki önceden o senmişti, sen oymuştun. Şu anda işlerin farklılaştığını söyledi. Ve burada bırakmak, artık senin onu bıraktığını söyledi. Son pişmanlık neye yarar? Yani seni yoklukla cezalandırmak isteyen aklındaki kişi yokluğun dibini yaşıyor. İyi olmuş diyelim kendisine. Belki de bu kendi mabedine çekilmemek için o mabede gel beraber girelim. Belki de çok dedin, anlamadı. Jetonu düşmedi bir türlü. Ve senin onu bıraktığını söylüyor. Senin artık başka motivasyonların var. Zaten motivasyon vermemiş, senden motivasyon bekliyor. Allah Allah, enteresan. Senin onu bıraktığını, gerçekten artık kendine haksızlık etmediğini, iyimser enerjilerde kaldığını, şu labirentten çıktığını, seni karamsarlığının arkasında sürükleyemediğini, hayata olumlu, güzel, iyimser ve pozitif baktığını düşünüyor. Ve sen artık korkuyordun, belki de kaybetmekten korkuyordun. Kaybetmekten korktuğun şeylere artık iyimser bakıyorsun ve bıraktın. Bazıları aklındaki kişiyi kaybetmekten korkuyorsa bu korkuyu da bıraktı. Seni korkusuz görüyor, artık seni korkularından vuramıyor dedi. Hakkında böyle düşünüyor. Hakkında böyle düşünüyor. Çünkü burada ilahi sistemin dediği oluyor. Plan neyse o işliyor. Peki. Çatışma. Çok fazla çatışmış. Çok fazla çatışmış. Fakat sen artık bundan bıkmışsın. Öf, bıkmışsın artık çatışmaktan filan. Onun dalgalı denizlerinde artık keyifsiz yaşamaktan bıkmışsın. <laughs> Şu anda senin eğlenceli olduğunu söyledi. Sen sanki artık hayatında bir Luna Park istiyorsun. Sen artık dalgalı denizlerden fazlasıyla bıkmışsın ve bıktırmış. Artık seni eğlenceli görüyor. Hayatın tadını çıkarmalıyım.
Enerjim de tıkalı. Kusura bakmayın. Hani enerjim sana karşı artık akıcı bir enerji değil. Bana ne verdin yahu? Benden ne enerji aldın da ne bekliyorsun? Ne ektin de ne biçeceksin? Sen değil misin bizim ilişkimizi bataklığa sürükleyen? Diyorsun aklındaki kişiye. Artık bu araba buradan çıkmaz. Bu araba senin için hareket etmez. Ya gelir bu arabayı bu bataklıktan çıkarırsın ya da keyfin bilir. Şu anda seni böyle görüyor. Enerjin tıkalı. Onun için bir şey yapmak istemiyorsun. Evet, yine sevgi dolu kadınsın. Şimdi pişman çünkü senin gibi bir sevgi dolu kadın bulamamış. Çoğu agresif olmuş, psikolojisi bozulmuş, enerjisi düşmüş, hastalanmış, kendisini iyileştirecek bir doktor bulamamış. Kimsenin doktoru ve annesi değiliz. Kusura bakmayın. Senin şu sevgine muhtacım dedi. Bu sevgiyi ona vermediğini artık sevgini hak edene vereceksin. Şu anda senin sevgine muhtacım. Yardım olunası bir haldeyim. Ve sen benim büyük başarım olacağını zannetmiştim. Fakat benim büyük başarım olmadığın için kendimi aciz hissediyorum ve seninle ilgili tekrardan girişimde bulunacağım. Ve sen zaten kendi hayatında o kadar aktif, o kadar iyisin ki seni böyle görmek beni de tetikliyor. Ve artık sana karşı nankörlüğümü biliyorum. Sen kendi değerini bildin. Artık ben de aslında içten içe sana büyük bir minnettarlık çalıştırıyorum. Benim fırsatımdın, şansımdın, talihimdin. Lakin ben bunun değerini bilemedim. Büyük bir minnettarlığım var ve artık bunu kabulleniyorum. Ve ben artık hakkında sana artık minnet duyduğum enerjilerde, senin kıymetini anladığım enerjilere doğru gidiyorum dedi.